Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa denediğim bir oyun oynayacağız. Hiç bilmiyorum doğrusu. Bir saniye lütfen. Tamamdır. Işığımız güzelmiş. Ne desem ki şimdi? Map editör diyeyim ben. Ee, map editör. Şimdi ne? Oo. Tamamdır. Tamam. Oo. Desem. Yok olmadı. Evet, desem ne olacak? Şimdi ben çatışmak istiyorum. Yoksa bu mu? Start dedim şimdi. Oo, bir garip bir şey. Birdenbire siperler geldi. Ben de buradayım. Yani Mehmetçiyim. Oy iyi, oyun güzelmiş. Koş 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 koş. Bombardıman var bende. Tamam şimdi ama ben bombardıman istemiyorum. Şimdi ha. Nerede tamam. Koş. Ne oluyor be? Nazi Almanyası taramalarla ve tanklarla bana karşılık verdi. Oha. Oyun bu arada çok iyi. Koş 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 koş. Beyler. Ben Allah'ın izniyle şehit düşüyorum. Benim adıma düşman edin Allah. Ya oğlum sen niye böyle? Ama bu botmuş. Herkes bot. Ben yani kaliteli bot ama. Oo. Ay tank var. Tank var. Koş. İçimde bir his var buralarda tank vardı. Aa asker. Koş. Taramalar düşman. Düşman. Aa, ya burada yok. Siperlerini. Ay. Senin şimdi öleceğim. Ay.
Çok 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 güzel. Tüfeğini alıyor mu? Evet, onun tüfeğini aldım. Oo! Keskin nişancıyız dayı oğlu. Allah size bu. Hayır. Ben tüfeğe geçiyorum. Hayır, bu çok iyi bir çatışma. Hmm. Hayır tüfek. Hayır. Ben ölmek istemiyorum. Öldürdüm onu. Ama canım da azdı, çok azaldı. Kim var? Kim var? Şunu. Düşman. Ah, düşman. Burada düşman var. Orada. Gördüm. Koş. Kazanmak lazım ama. İş. Bombardıman. Acele etmeliyim. Etmedim. Ah, makinalı tüfek. Hepsi makinalı kullanıyor. Hayır, benim kaçırıldı. E bölüme bize ait olacaktır. İngiltere'lere ait olacaktır, tamam mı? E bölüm ele geçirildi. Çok koşacağım. Ah, tank. Al sana tank. Aha, tank vuruldu. Ne oldu lan? Nasıl gelmiyor bana? Evet, tank mı geliyor? D bölümünün bu kadar kolay ele geçirmek ele geçirebileceğini. Habere git. Hadi koş buraya. Ha. Hayır. Allah sana. Sen ah. Tüfek gibi kapı. Savaş savaşın dışarıda gidişatı değişecek. Koşmam lazım.
Oha. Tank. Evet. O şu bölgelerde olan bir tank. Tank işte orada. Abi bizim tankımız. Koş koş senin yanına. Koş. B bölümü güzel galibiyet yapacak. Allah şunu. Al, al. Hayır. Ölmeyecek. Ya tüfek nerede ya arkadaşlar? Tüfek nerede? Hayır. Geri aldılar. Koş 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 koş. Hayır. D bölümü geri alındı. Aa, aa, düşman. Düşman arkadaşlar, düşman. Ya bu bizdenmiş ya. Allah'ım sana. Hadi be. Güzel güzel. Hadi be D bölümü. Sen ne kadar yavaşmışsın. Zafer bizim olacaktır. Hadi. O. Çup. Battır. Güttür. Ne güzel. Aa. Bu ne? Oo, başka. Tüfekle devam edeceğim. Koş. Hayır. Tankları var. Allah. Git, git, git. Kaçma, toz olacaksın. Git lan. Ha. Haydi kardeş. Hayır. Uy abi. Abi vallahi çocuğum var abi. Abi. Aa, değil. Oğlum yanındayım. Beni nasıl görüyorsun? Kör. Tankınız nerede lan? Oy! Çok fena vurdu beni bir kişi. Kaç kaç kaç. Geri çekileceğim. Tamam, beni öldürme. Ay.
Haydi haydi. Siperden ilerleyeceğim. Başka çarem yok. Ha, tankları, tankları bombardıman, bombardıman, bombardıman tank. Allah şunu. Hayır. Alsana, alsana. Ölmek istemiyorum. Zafer bile bize alacak, hayır. Abi hayırın. Ha. Hey. Allah bunu. Aa. Ne oluyor lan? Abicim. Başka çarem yok. Ay. Bu ne şiddetli bir şey abi. Ama yani söyleyeceğim şey, Çanakkale daha şiddetli bir çatışmanın şeyidir. Hayır. A bölümü nerede? A bölümü. A nerede? Nereden ateş etti lan? Beyler. Hayır. Çok baba pirodur. Aha, tamam kaçtı. Kaç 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 kaç. Vatan için siperlere ileri. Oo, tanklar yok şimdi. Ben sana kırıldım. Ay öldüm. Ay, ay öldüm. Lan ben ne diyorum? Aha, E bölümünde. Kazandım. iki yüz otuz üç. Oley oley. Ama oyunu bilmiyorum. Esselam. Aa. Hayır, reklam olmasın. Tek. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir reklam geldi de. Şimdi ne yapacağım? Şuraya hep bomba. Ama savaş şiddetli. Ama diyeceğim tek şey Çanakkale'ninki daha da şiddetli. Aa, bu bölüm onların olmuş. Aa. Süper.
Ya ben ne Tank mı kullanacağım? Karaya çıkarma yapıyoruz. Yok evet. Ben geri gidiyorum. Oha lan geri gidebiliyorum. Yok artık. Neyse. Madem karaya çıktık, o zaman ileri yapıyoruz. Oo. Sigma boy edit. Bocine bocin bocin bocin. B B mı? Hayır. Ay süper. İleri. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Koş. Allah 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 Allah. Haydi gayret. Haydi. Haydi. Bu adamı. Sen şunu tarıyorum. Ay. Hayır. Ölmek istemiyorum. Almanları çok tutmayacağım. Bu benim vatanım için. İşgalci Almanları ben burada yok etmeye geldim. Yok edeceğim de. Zafer. Ay. Ay. Vurdu. Oy oy oy. Bobrito bandito seni. Dostum öldür onu. Ay. Koş. Sonra hep bu Almanlar niye tüfek kullanıyor? Hayır olmaz. Koş. Ha Alman. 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 Var mı? Şey. Burada pire. Şimdi Alman mı? Al al al. Bunu bilememiş. Evet, o iyiymiş bu.